Bayburt'ta jandarma bu kez ne hırsız ya da kaçakçı peşindeydi ne de yol kontrolündeydi. Jandarmanın hedefinde koyunlar vardı. Yaylapınar köyünde sürüsünü kontrol eden üretici Rızvan Yakup tam on üç koyunun eksik olduğunu fark etti. Gün boyu aradı ama sonuç alamadı. Çaresiz kalınca da soluğu jandarmada aldı.
Bayburt Jandarmayı aradık. Jandarma gelip drone'la dağları, vadileri, düzleri arayıp buldu.
İhbar üzerine harekete geçen ekipler drone desteğiyle dağları, vadileri, düzlükleri didik didik taradı. Her taşın ardına, her kayanın dibine bakıldı. Sonunda koyunların sesleri sessizliği bozdu. Kameraya yansıyan görüntülerde sürü dağ başında tek tek tespit edildi. Jandarma hızla bölgeye yöneldi. Rızvan Yakup ise rahat bir nefes aldı.
E, var olsun, askerlere var olsun, haber verdik. Geldiler de varımızı buldular, bize teslim etti. Devletimize var olsun, sağ olasın.